Hocam merhabalar. Çocuklarımın biri beş, biri yedi yaşında.
Hı hı.
Şeffaf plak tedavisi görmelerini istiyorum. Ama yaşları uygun mu bilmiyorum.
Hı hı. Merhabalar. Ee, şeffaf plak tedavilerinde e, genelde biyolojik yaştan ziyade diş yaşı bizim için daha ön plana çıkıyor. Özellikle erken dönemdeki çene darlıkları, solunum problemleri, e, bunlar ilerleyen dönemlerde büyük sıkıntılar yarattığı için biz erken yaşta mutlaka özellikle bu beş buçuk altı yaş civarı itibariyle önce bir pedodonti uzmanı tarafından görülmesi, daha sonra ise diş sayıları yeterli ise ortodonti tedavi uzmanı tarafından takip edilmesini öneriyoruz. Benim bireysel olarak yedi yaşından itibaren almış olduğum birçok Invisalign hastası var. Oldukça başarılı sonuçlar alıyoruz. Özellikle burada çene darlığı ve solunum problemleri çene gelişimini çok etkilediği için bizim için önemli kriter haline gelmiş durumda. Bütün hastalarımızı mutlaka beş buçuk altı yaşından itibaren bir diş hekimi tarafından görülmesini tavsiye ediyoruz.